Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektorel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bugün sizlere Düzce'den sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektöründe marka olmuş bir isim Çoban Tarım firması ile birlikteyiz. Ve yanımızda işletme sahibimiz Hasan Bey bulunmakta. Bakalım bizlere firma ile ilgili ve sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak.
Efendim öncelikle e, Sektorel Haber Merkezi olarak hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Biz Düzce, e, Sakarya bölgesi genel ağırlıklı fındık bölgesidir. E, biz de fındık üreticisi olarak ve alım satım olarak e, sektörde hizmet vermeye başladık. Zamanla e, müşterilerin ihtiyaçları makine ekipman alım satımıyla e, hareketlenen e, sektörde ileriki tarihlerde e, iki bin dokuz yılında Düzce'de daha kapasiteli bir şekilde hizmet vermek amaçlı çoban tarımı kurduk. Yaklaşık altı altı buçuk yıldır hizmet verdiğimiz bölgemizde e, müşterilerimizin de teveccühüyle müşteri odaklı, e, ihtiyaçlara karşı e, cevap verebilecek hızlı, etkin, e, kullanıma uygun makine ekipman satışlarıyla sektörümüze, hizmetimize devam ediyoruz.
Evet, biraz ben e, hizmet ağınızdan, yani vermiş olduğunuz e, ürünlerden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Ne tür ürün kalemimiz var?
E, dediğimiz gibi e, fındık çiftçisine e, yönelik makine ekipmanların içerisinde öncelikle e, çapa makineleri, e, tırpan motorları, e, kesim motorları, jeneratörler, su motorları vesaire, e, geniş yelpaze. E, artı e, bunların servis ve yedek parça teminleri, e, yine e, servis hizmetleri, makinesini müşteri ayağına kadar teslim alabiliyor. Herhangi bir arıza anında e, irtibat kurduğunda en kısa sürede yine e, hizmeti ayağına gidiyor. Makinesi alınıyor, tekrar teslim ediliyor.
Ne gerekiyorsa var aslında, değil mi burada? Ürün ve hizmet olarak.
Aynen öyle, aynen öyle. E, haricen e, yine fındığa yönelik, ağırlıklı olarak fındığa yönelik yine ilaç ve e, gübre hizmetlerimiz var, ot satışlarımız da var. Sektörde bu şekilde devam ediyoruz.
Güzel.
Teveccühünüz de gayet güzel.
Bir tane yerimiz var. Buradaki şu anki yerimiz. Burası kaç metrekarelik bir alan? Bayağı bir geniş.
<laughs> Yaklaşık e, bin metrekare bir alan. Artı şunu da bahsetmem lazım. Yine çapa makinelerine ekipman olarak römork anlamında e, imalathanemiz var. E, firmamızda da yaklaşık bir on beş kişi istihdam ediyoruz. O da bizim için e, gurur verici bir şey.
Hı hı.
E,
Römork im- imalatı yapıyoruz dediniz.
evet, römork imalatı yapıyoruz.
O yeriniz nerede peki? O ürünler nerelere kadar gidebiliyor?
Yan tarafımızda o da e, hemen e, imalathanemiz.
Hı hı.
E, onları da gösterebiliriz. Onların da kayıtlarını alabilirsiniz.
Evet.
Bu, peki bu ürünler nerelere kadar ulaştırabiliyor? Hizmet ağımız nereler?
Hizmet ağımız genelde dediğimiz gibi fındık köylüsü ama bölge anlamında e, Sakarya'dan tutun, Bartın, Kastamonu, Zonguldak, e, Düzce'de ve civarı, Bolu, e, tabii tabii Batı Karadeniz, öyle tabir edelim, Batı Karadeniz.
Evet, bölge. Karadeniz'e doğru gidiyoruz.
Yani fındığın kökeni zaten Batı Karadeniz.
Evet.
Bu bölgede e, aynı zamanda biz de e, biz perakende olarak başladık ama toptan e, tali bayi statüsünde e, gene te- tercih edilen markaların bayisiyiz. Bunları e, söylemekte de sakınca görmem. Mesela çapa makinelerinde yağmur bayisi olmaktan gurur duyarız.
Hı hı.
Kesim motoru, tırpan motorunda Husqvarna gibi e, dünya markaları, Olemak e, gibi markalarla e, hizmetlerimize devam ediyor.
Hepsi kaliteli ve marka ürünler.
Evet, evet, aynen tercih edilen markalar. Aynı zamanda e, bizim de e, hizmetlerdeki e, dikkatimiz, e, oradaki öngörümüz müşterilerimizin teveccühünü e, arttı.
Peki hizmet verirken başka nelere dikkat ediyoruz Hasan Bey?
Buyurun.
Başarıyı neye borçlusunuz?
Bu noktada e, güzel bir soru. Te- teşekkür ederim. Müşteri odaklı deriz ya hani hep. E, öncelikle müşterinin ihtiyacı olan makineyi vermek isteriz. Yani e, bu işi bilenler de var, bilmeden makine almaya gelenler de var. Biz öncelikle müşterilerin e, hangi amaçla, nerede kullanacağını, ne kadar alanda kullanacağını sorarız. Ona ihtiyacı olan makineyi satmak isteriz. E, hiç bilmeden vatandaş ihtiyacı olmayan, yani kapasitesinin çok üzerinde pahalı bir makine de alabilir.
Evet.
Buna engel olmak da lazım. Yarın şikayet olmasın. Biz bir günlük ticareti düşünmüyoruz. Her daim bizden çıkan müşteri, bizden alışveriş yapan müşteri komşusuna, arkadaşına e, tavsiyelerde bulunur. Genelde de böyledir.
Evet, kesinlikle.
E, yelpazemiz de yayılıyor. Yani e, bugün Zonguldak'a, Kastamonu'ya makine sattık. İlginç yani.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Peki sektöre girerken hedefleriniz nelerdi? Kafanızda neler kurdunuz?
Biz tamamen e, ticari amaç gütmedik. Tabii ki ticaret yapıyoruz, para kazanacağız ama e, birebir bizi ilgilendiren bir sektördü. Bunu biraz daha kapasiteli yapmak istedik. E, para kazanmak bir yana, yaptığımız işi sevmek önemli, mutlu olmak önemli, memnuniyet önemli. Aynı zamanda da memnuniyet vermek önemli. E, Düzce'de de e, öncelikle de dediğim gibi az önce bahsettim.
Kesinlikle.
Yani burada on beş kişi istihdam etmek bizim için gurur verici. Keşke artırırız inşallah.
İnşallah diyelim.
Daha güzel projelerimiz de var bu noktada.
Biraz sektördeki farkınızdan ben bahsetmek istiyorum Hasan Bey. Sizler gibi birçok firma var.
Evet.
Bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden. Sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Yani neden çoban tarım tercih edilmeli sizlere göre?
Diğer firmalara haksızlık etmeyelim. E, herkesin kendi müşteri e, portföyü kıymetlidir. Teveccüh tamamen müşteriye ait. Ben öyle bakıyorum.
Hı hı. Siz burada kaliteli bir işçilik, kaliteli bir malzeme sunuyorsunuz.
Orada ukalalık yapmayalım. <laughs> Kendimizi övmeyelim. Tevazu gösterelim.
Müşteri memnuniyeti ön planda ama değil mi sizler için?
Aynen öyle. Müşterilerimiz değerlendirsin.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün sizlere Düzce'den seslendik ve Düzce'de sektöründe marka olmuş bir isim Çoban Tarım'dan aktaracaklarımız bu kadar söz merkez stüdyolarında.